Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de size Hazreti Yusuf'un dualarını anlatacağım. Tutsak olduğumuzdan nasıl kurtulabiliriz? Tabii ki Hazreti Yusuf'un düşmüş olduğu bir durum var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Belki filmlerini izlediniz, hayatını okudunuz. Kur'an-ı Kerim'imizde de bahsediliyor, onun suresi var. Ama biz kendi sıkıntımızda neler var, ne gibi tutsak olduğumuz konular var, hapis miyiz, evimizde mi hapisiz, ne durumdayız, hangi durumlardan kurtulmak için neler yapmalıyız? Ben Hazreti Yusuf'u örnek verdim. Şimdi Hazreti Yusuf'u neden örnek verdim? 27 Nisan 2022 Venüs Neptün kavuşumu yaşadık. Kadir Gecesi. Şimdi bunun etkileri hemen o gün olup bitmedi arkadaşlar. Hala devam ediyor. Hatta 31 Mayıs'a kadar daha yoğun bir şekilde etkilerini göreceğiz. Çünkü neden? 31 Mayıs'a kadar Şevval ayı var. Biliyorsunuz Şevval ayını geçirmekteyiz. Biz Müslümanlar için çok önemli bir ay. Onun için bu ayı da değerlendirelim diyorum. Ama asıl etkileri 5 Eylül'e kadar devam edecek. Hatta Venüs, yani bu Venüs'le Neptün'ün Balık burcunun 24 derecesindeki kavuşumunun etkileri Eylül'ün 5'ine kadar devam edecek. Müsait olduğunuz zamanlar okuyabilirsiniz. Bir sıkıntınız varsa atlatmanız gereken bir yoğun bir sıkıntı duyuyorsanız arkadaşlar, o çemberi kırmak için Hazreti Yusuf'un dualarını okuyabiliriz. Şimdi ben de size okuyacağım o şiir şeklinde. Evet, Venüs Balık burcunun 24 derecesinde yücelir. Bir de hem de orada Neptün'le kavuşum yaşadı. Çok önemli bir geceydi Kadir Gecesi. Eğer o günü kaçırdıysanız şimdi hala devam edebilirsiniz. 4 Eylül'ün sonuna kadar bu etkiler devam edecek. Çünkü 4 Eylül'de Aslan Burcu'nun 29 derecesinde Regulus yıldızıyla kavuşum yapacak Venüs ve Başak Burcu'na geçecek. Çünkü Balık Burcu'nda yücelen Venüs Balık Burcu'nda düşüşe geçer. Yani etkileri fazla güçlü olamaz. Şimdi Hazreti Yusuf kuyudan çıkmak için neler okumuştur? Hayatını biliyorsunuz, ben çok fazla değinmeyeceğim ama şöyle söyleyeyim. Hazreti Yusuf daha küçük bir çocuktu. Ona peygamberlik nişanı görünmüştü. Babası, ailesi bunu fark ediyordu ve Neden böyle oldu? Heh, düzelttim. Tabii ki kıskançlık, etrafımızda kimin bizi sevdiğini, kimin sevmediğini, kimin kıskandığını bilemeyiz. Yusuf da bir küçük çocuktu. Tabii ki yani azıcık kibirlendi diyebilirim. Şimdi neler okumuştur Hazreti Yusuf kuyudan çıkmak için? Benim edindiğim bilgilere göre Ya Vekil esmasını okumuştur. Allah'ım sen bana vekilsin diye 66 defa arkadaşlar. Bunu unutmayın. 66'ya bağlamak bir konuyu. 66'nın ikisini topladığımızda 12 yapar. Yani 12 burç, 12 gezegen, 12 yıldız. Onun gibi düşünün. Sonra Ya Kebir'i okumuştur. Benim edindiğim bilgilere göre 1000 adet, hani kibirlendi ya, bazen bizi kibrimiz de farklı durumlara sokabilir. Ve Ya Allah esması 66 defa. Bunun da 66 sihrini söyledim. Şimdi Hazreti Yusuf'un biliyorsunuz başına gitmiş olduğu sarayda da bir takım sıkıntılar oldu. Neden? Çok güzel bir yüze sahip bir çocuk. Huyu, karakteri güzel. Bir enerjisi yüksek bir kişi. Ama bulunduğu ortamda başına olmadık şeyler geldi. Hepimiz bunları yaşayabiliriz. Herhangi bir sıkıntı duyabiliriz. İşte o sıkıntıları yok etmek için, o çemberi kırmak için Hazreti Yusuf'un şöyle şiirane bir duası var. Ey gayip olmayan şahit, ey uzak olmayan yakın, ey mağlup olmayan galip, şu içinde bulunduğum durumdan kurtulup çıkmamı nasip eyle. Bütün mahkumlar için söylüyorum arkadaşlar. Tutsak olan her kişi, kim varsa onun için söylüyorum. Beni pisliklerden temizle Allah'ım. Nurunla nurlandır. Feraha çıkmama yardım et Allah'ım. Bu sıkıntılı günlerden aydınlığa çıkmama yardım et. Senin her şeye gücün yeter. Allah'ım, ey bütün sıkıntıları gideren, ey bütün dualara icabet eden, ey bütün kırıkları saran, ey bütün zorlukları kolaylaştıran, ey bütün gariplerin sahibi, ey her garibin sahibi, ey kendisinden başka ilah bulunmayan, seni her türlü noksandan tenzih ederim. Yaradan'a sesleniyor.
Senden bir çıkış ve kurtuluş yolu niyaz ediyorum. Sevgini kalbime öyle yerleştir ki hiçbir tasam kalmasın. Senden başkasını anmayayım. Beni korumanı ve bana acımanı niyaz ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Burada arkadaşlar Ya Rauf esmasını çekebiliriz. Allah'tan af dilemek, merhamet dilemek için. Çünkü neden ben bu Hazreti Yusuf'a önem veriyorum? Ben 7 yaşındaydım. Babaannem bunun hayatını okur, bunun dualarını okur. Yani aşinayım bu dualara. O yüzden sıkıntıya düştüğünüz herhangi bir durumdan kurtulmak için okuyun, inan ki faydasını göreceksiniz. Ve bir de arkadaşlar 786 defa Bismillahirrahmanirrahim. Bir A4 kağıda alıyoruz. Kaç satır gelirse, yani bir satıra 4 veya 5 tane sığıyor. Hani eliniz sıkıysa 5 sığar, değilse 4 adet sığar. Alt alta yazıyoruz. Örneğin 34 sıra ve bu 5-6 tane A4 kağıdı yapıyor. Bunların hepsini yazalım ve batı yönüne üzerine tarçın serpiştirip akşam saatlerinde yarın cuma, evet ben cuma gününe özel çekiyorum bu videomu. Batı yönünde, çünkü balık burcu batı yönünde. Hala şimdi Koç burcunda Venüs. Batı yönüne doğru üflüyoruz arkadaşlar. Allah dualarınızı kabul etsin. Allah bütün tutsaklıklardan kurtarsın diyorum. Ve Ya Müteali esmasında çekebiliriz. Allah'ın en büyük esması. Edindiğim bilgilere göre Hazreti Yusuf biliyorsunuz makama yükseldi. Mevki sahibi oldu. Ve seçkin bir kişilik için bunu okuyabiliriz. Çünkü göz sorunlarımız varsa gözümüzün nurunun yerine gelmesi, gözümüzün açılması, sıkıntılarımızın gitmesi için bu esmayı çekebiliriz. Tekrar ediyorum. Ya Müteali. Sayısı önemli değil. Ne kadar gücümüz yeterse. Şimdi ayrıca neler çekmiştir? Ya Vedud biliyorsunuz Venüs'ün esmasıdır zaten. Ya Vedud 99 adet çekebiliriz. Ya Habib sevgili demek, ey sevgili. Allah'ın en sevgilisi kim bilmiyoruz. Belki sizsiniz. Kimin duaları kabul eder olur onu bilemiyorum. Belki sizin nefsiniz kuvvetli. Hepimize fayda verecek.
Onu da 99 adet çekebiliriz. Ya Rahman 99 adet çekebiliriz. Yani bir tesbih boyu. Ve Ya Kafi. Ya Kafi çok önemli arkadaşlar. Allah'ım kafi derecede özgürlük versin insanlara. Ve Ya Tabip. Allah'tan başka tabibimiz var mı? En büyük tabip Yaradanımız. Yani bu 5 esmanı çok özeldir arkadaşlar. Ben bunları ne zamanlar çekiyormuşum? 2008-2009 yılları. Hakikaten bir borcunuz varsa, borçtan kurtuluyorsunuz gerçekten. Bir sıkıntınız varsa, daraldığınız bir durum varsa ondan kurtulmak için okuyabilirsiniz. Hani hapsolduğunuz, bir türlü bocalayıp çıkamadığınız durumlarda Hazreti Yusuf'un suresini okuyun, dualarını okuyun, onun tesbih ettiği şeyleri okuyun. Allah'ım bütün tutsaklıklardan kurtarsın, özgürlüğümüze kavuştursun. Özgürlük kadar güzel bir şey yok. Allah kimseyi darda koymasın arkadaşlar. Çünkü Venüs'le Neptün'ün yaptığı bu kavuşum bütün insanlığa hayırlar getirsin diyorum. Bütün isteyenleri yüceltsin, makama getirsin, göz nurunu açsın, yani görmeyenler için göz nurunu açsın diyorum. Öyle dualar ediyorum. Evet, 4 Eylül'de buluşmak üzere. Çünkü Venüs Regulus yıldızıyla kavuşacak. O da önemli. Şifa versin efendim diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hazreti Yusuf gibi güzelliğiniz coşsun, taşsın, çok beğenilsin. Hoşça kalın.